Ne demişiz? Ocak ayının yirmi altısında seller, tornadolar, depremler derken bunları doğal afet olarak küçümsemek Lut kavmini, Semud kavmini, Pompei kavmini okumamış olmak demektir. Kur'an-ı Kerim'de yazıldığı şekilde zaten hiç okumamış demektir. İnanan bir insan Allah'ın tokadının, Yaradan'ın tokadının neden Pompei gibi, Lut kavmi gibi, Semud kavmi gibi bu topraklarda iki bin yirmi üçte devamlı kırbaçla geldiğini görmekten acizse bizim ölüler için yapabilecek olduğumuz hiçbir şey yok. Buradan Karadeniz'e sesleniyorum. Buradan güneye sesleniyorum. Buradan Türkiye'nin her yerine sesleniyorum. Ruhunuz, kimliğiniz yerine gelmediği takdirde bu sınavlar sert haliyle devam edecektir. Adaletin olmadığı yerde Allah'ın yardımı olmaz. İstediğin kadar camide namaz kıl, istediğin kadar Kur'an oku, istediğin kadar inancın olsun. Allah'ın yardımı ancak ve ancak adalet olduğu takdirde, adaletli olman gerektiği takdirde olur. Bunun en güzel örneği de, devamlı söylüyoruz bunu. Lut kavmi işte ya da şey, Pompei fark etmiyor, benzeri hadiseler. Cebrail aleyhisselam Yüce Yaradan'dan aldığı emir üzere Pompei'yi yok etmek üzere gönderir. Pompei'de bu ahlaksızlık, adaletsizlik, işte yan kesicilik neyse artık her türlü pisliği yapan kişi sayısı otuz. Geriye kalan sekiz bin beş yüz kişi sabah akşam Allah'a secde ediyor, dua ediyor. Cennete gitmek için. Cebrail diyor ki ya herhalde yanlış yapıyorsun. Dönüyor Allah'a soruyor. Yüce Allah'ım diyor, burada diyor bütün ahali size şey yapıyor, secde ediyor, dua ediyor. Hala yok etmemi istiyor musunuz? Bana secde etmeyen otuz kişiye engel olabilecekken engel olmayan halk, bak işte ince, kıldan ince adalet, Sırat Köprüsü dedikleri hadise. Kurtuluşa ermeyi, cennete gitmeyi hak etmiyor. Toptan hepsini yok edin diyor ve yok ediliyor. Hadi bu rivayeti. Şimdi biz neredeyiz?